Ordu Üniversitesi, Fatsa Deniz Bilimleri Fakültesi tarafından düzenlenen 3. Kariyer Günü etkinliğine 3. konuk olarak katılan İstanbul Yasa Denizcilik Personel Müdürü Fatih Ertem, öğrencilere hitaben yaptığı konuşmada, denizciliğin dünyanın en güzel mesleği olduğunu söyledi.
Uygun olan neresiyse orada yapılıyor gemiler.
Öğrencilerimize ne tavsiye edersiniz?
Uzun staja çıkacak arkadaşlara okulda öğrendikleriyle gemide uygulamaya sokmaları. Çekinmeyin. Biz uzak yol kaptanıyız. Denizlerde çok çalıştık. Fatih Kaptanımızla da beraber çalıştık. Aklınıza gelen her şeyi sorabilirsiniz. Hoş bulduk. Ben Fatih Ertem. Yasa Kuru Yük Personel Müdürüyüm. 2000 yıldan beri faaliyet gösteren bir firmadayız. Çalışıyoruz. Bugün Fatsa'ya değerli kardeşlerime kariyer günlerinde meslekleriyle ilgili ve şirketimizi tanıtmak için bilgi vermeye geldim. Güzel bir ortamdı. Teşekkür ediyorum hepsine. Genç nesile interneti daha aktif kullanmalarını, mesleki olarak kullanmalarını, mesleklerini sevmelerini, dünyanın en eski mesleklerinden bir tanesi olduğunu, sahip çıkarlarsa Türk Denizcilik Filosu'nun daha da büyüyeceğini ve bunlara büyümenin yapılı olabilmesi için de kendilerine ihtiyacımız olduğunu söylemek isterim. Biz bu Çin Seddi'ni yaptık. Siz buralara sığamadınız. Dünyanın en güzel yerine gittiniz, oturdunuz.